MoonStar TV'den merhabalar. Son 24 saatte öne çıkan haberleri derli toplu aktarmaya çalışacağım. Her gün olduğu gibi CHP'den AKP'ye geçen Antepli başkana bakacağız. Erdoğan için söyledikleri yenilir yutulur gibi değil. Özgür Özel'in partisini aylardır silkeleyen Erdoğan yönetimine karşı yeni planını anlatacağız. Başkentte sokaklar, meclis, kamu kurumları Kurtlar Vadisi'ne döndü. Mafya her yerde. Devlet Bahçeli'nin dava arkadaşları teker teker alınıyor. Erdoğan Bahçeli'yi cendereye koydu. İşin içinde makine kimya da var, Savunma Bakanlığı da. Bahçeli'nin hapse atılan mafya lideri dava arkadaşı CHP'nin kendisine kumpas kurduğunu açıkladı. Meclisteki çözüm komisyonuna Mehmet Ağar'la ilgili açıklamalar damga vurdu. Tayyip Erdoğan'ın Kuzey Irak'taki petrol vurgunu da ifşa oldu. Çok önemli haberler var. Gündem Özel'e hoş geldiniz. Özgür Özel, CHP'yi aylardır silkeleyen Erdoğan yönetimine karşı yeni kararını açıkladı. Belediyelere operasyonlar, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in ölümü, orman yangınları gibi felaketler nedeniyle açılış töreni yapmaya utandıklarını belirtti Özel. Madem bunlar bizi silkeliyorlar, yargı tacizi yapıyorlar, artık açılışlarımızı da yapalım. Dosta güven, olmayanlara kaygı verelim dedi. CHP Genel Başkanı bu açıklamaları İstanbul'da Yuvamız Ataşehir Bakım Evi'nin açılışında yaptı. Açılışlardaki müzik, coşku, heyecanın çok kıymetli olduğunu ama 19 Mart'tan beri keyiflerinin olmadığını vurguladı. Buna karşın Türkiye genelinde CHP'li belediyelerin çalışmaya devam ettiğini aktardı. Bundan sonra her hafta 2 miting, 3 açılış yapacaklarının sinyalini verdi. İstanbul Kadıköy'deki Filiz Akın Yükseköğrenim Kız Öğrenci Yurdu'nda açılışta da yine bulunuyordu Özgür Özel. Bu sefer Erdoğan'ı yerden yere vurdu. Ekrem Başkan Tayyip Erdoğan'ı defalarca yenme suçundan içeride tutuluyor. Her kim ki CHP'yi kolay lokma zanneder, işte hayatının hatasını orada yapar. Bu parti bir adım geri atarsa Türkiye 100 yıl geri gider. Diz çökmeyeceğiz. Bu millete diz çöktürmeyeceğiz. Bu zulümleri yaptığına pişman edeceğiz ifadelerini kullanarak Erdoğan'a mesaj gönderdi. AKP iktidarının ana muhalefet CHP'yi silkeleme yöntemlerinden biri de belediye başkanı transferleri.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın 14 Ağustos'ta başkentte AKP rozetini taktığı Gaziantep Şehit Kamil Belediye Başkanı Umut Yılmaz şehre döner dönmez yeni partisinin il başkanlığını ziyaret etti. Yılmaz burada sizin rol modeliniz sadece Türkiye'nin değil dünyanın lideridir açıklaması yaptı. Davam 15 Temmuz'da tanklar namlusunu şakağına dayadığında gelecekleri varsa görecekleri de vardır diyen Cumhurbaşkanımızın davasıdır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde AK Parti çatısı altında hizmet etmekten büyük bir gurur duyuyorum. Türkiye Yüzyılı vizyonuna katkı sunmak için Şehit Kamil'de eser ve hizmet siyasetini en güçlü şekilde sürdüreceğiz ifadelerini kullandı. Umut Yılmaz'ın AKP'ye geçişi Aydın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu ile aynı. Yılmaz da hakkında yürütülen asfalt yolsuzluğu soruşturmasından kurtulmak için AKP'ye gitmek zorunda kaldı. Yılmaz birkaç yıl öncesine kadar Erdoğan'ın davasının tam karşısında duruyordu. 2018 yılında CHP Şehit Kamil İlçe Başkanı iken Erdoğan için siyasi rakiplerine oyunlar oynayarak onları egale etmesini doğru bulmuyorum demişti. Erdoğan'a kızgın olduğunu açıklamıştı. Dilinizi seviyesiz ve hoşgörüsüz buluyoruz. Hayır dedik, terörist olduk, eşek olduk, hatta en son tezek olduk. Tabii bu demokrasiyi tam olarak anlayamamanızdan kaynaklanıyor. Hala demokrasiyi araç olarak görüyorsunuz ifadelerini kullanmıştı. Tek adam rejimine karşı herkesin harekete geçmesini istemişti. Benim anneme, kardeşime, abime, yoldaşıma, tanıdığım herkese hakaretler eden, küfürler eden bir insanı biz yerinden indirmek istiyoruz. Üstün bir ırk değilsiniz, bizlerden daha değerli de değilsiniz. Sadece Cumhurbaşkanısınız diye de eklemişti. CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu tutuklanmasının yeni çözüm sürecine yönelik en büyük sabotaj olduğunu açıkladı. Mecliste kurulan komisyonun başarısının önündeki en büyük engel iktidarın kumpaslar, yargı süreçleri ve kayyumlar üzerinden yürüttüğü sabotajlardır diye konuştu. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin kendisine yönelik sabotajı gördüğünü ve anladığını belirtti İmamoğlu. Bazı CHP'li belediye başkanlarının AKP'ye katılmasını fidye siyaseti olarak tanımladı. Bu fidye yöntemi belediye başkanlarına yöneltilen suç veya teftiş dosyalarıyla savcılık soruşturmaları üzerinden şantajla başlıyor. AK Parti'ye geçersen serbestsin, geçmezsen hapistesin tehditleriyle devam ediyor. İktidar safına geçerek fidyesini verenlerin soruşturmalarından kurtulmasıyla sonuçlanıyor dedi. Boyun eğmeyenlerin ise hapse atıldığına dikkat çekti. Fidye siyasetiyle gerçekleştirilen transferlerin en büyük anlamı şudur: bütün tutuklu CHP'liler aklanmıştır ifadelerini kullandı.
Bütün operasyonların da Erdoğan'ın talimatıyla yapıldığının altını çizdi Ekrem İmamoğlu. Çözüm Süreci Komisyonu dün 5. kez toplanırken Cumhur İttifakı'nın minik ortağı Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici çok dikkat çeken bir çıkış yaptı. Başından bu yana sürecin karşısında duran Destici, DEM Parti yetkililerinin terörsüz Türkiye sürecini yönetenler için hukuki dokunulmazlık talep etmelerini anımsattı. Bu süreçte yaptıkları ve yapacakları hukuksuzlukların gelecekte bir hesabının olacağını iyi bildikleri için şimdiden koruma istiyorlar. Fakat beyhude, hiçbir zırh onları koruyamayacak. Günü geldiğinde hainliklerinin bedelini mutlaka ödeyecekler diye konuştu. Destici, biz Cumhur İttifakı'nın üyesiyiz. Bu ittifak 2016 darbe gecesi sokakta kurulmuş bir ittifaktır. Devletin varlığını, ülkenin bütünlüğünü, milletin birliğini önceleyerek kurulmuş bir ittifaktır. Biz Cumhur İttifakı'nın bir parçasıyız ve Cumhur İttifakı ile yolumuza devam ediyoruz. Diğer gelişmeler bizim dışımızda cereyan etmektedir ifadelerini kullandı. Cumhur İttifakı'nın ortağı Destici böylesine sert mesajlar gönderirken DEM Parti'den Öcalan çağrısı geldi. DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Koçyiğit, Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun PKK lideri Abdullah Öcalan'la diyalog kurması gerektiğini söyledi. Öcalan'ın görüş ve düşüncelerine başvurulması gerektiğini açıkladı. Öcalan'ın hiçbir şekilde dinlenmemiş olması bu sürecin ihtiyacı ve ruhuna uygun bir yaklaşım olmaz dedi. Mecliste kurulan Süreç Komisyonu'nun 5. toplantısına Mehmet Ağar'a ilişkin sözler damga vurdu. Dün aktarmıştık, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun CHP'den AKP'ye transferinin arkasından Mehmet Ağar çıkmıştı. Terör Komisyonu'nun son toplantısında Cumartesi anneleri 30 yıldır yaşadıklarını ve beklentilerini anlattı. Cumartesi anneleri adına konuşan İkbal Yarıcı, 21 Kasım 1980'de gözaltına alındıktan sonra bir daha haber alamadıkları abisi Hayrettin Eren için yürüttüğü adalet mücadelesinden söz etti. Yarıcı, abisi gözaltına alındığında Mehmet Ağar, Şükrü Balcı ve Tayyar Sever'in görevde olduğunu vurguladı. Abim faili meçhul değildir, sorumlular akıbetini açıklamalıdır dedi. Cumartesi annelerinin bir de talebi var komisyondan, kayıp yakınlarının da olduğu bir komisyon kurulmasını istiyorlar.
Suç örgütü yöneticiliği soruşturmasında tutuklanan Devlet Bahçeli'nin dava arkadaşı Selahattin Yılmaz cezaevinden mektup gönderdi. CHP'yi hedef gösterdi. Yaşananları alçak tezgah olarak tanımladı. Yılmaz gazeteci İsmail Saymaz'a yazdığı mektupta Müslüman bir Türk milliyetçisi olarak Türk dünyasının bilge lideri abim Sayın Doktor Devlet Bahçeli liderimin desteklemiş olduğu Cumhur İttifakı'na canımızla başımızla her türlü bağlıyız dedi. CHP davalarının itirafçısı Aziz İhsan Aktaş'ın doğru ya da yanlış bir kişi olup olmadığını tartışmak istemediğini vurguladı. Devlete ve hükümete faydalı bir iş yapıyorsa destekler, arkasında önünde yanında dururum diye konuştu. Aktaş'a suikast düzenlemesi için tutulduğu iddiası var biliyorsunuz Selahattin Yılmaz'ın. Yılmaz, Aktaş'ı vurdurtmasının CHP'ye yarayacağını öne sürüyor. Benim düşünceme göre CHP kliklerinin bu olayın ses getirmesi adına bilinen bir kişiyi kullanması gerekirdi. Beni seçtiler. Bu tezgahta amacın hem beni yıpratmak hem Aktaş'ı benim adıma tehdit edip sindirmeye çalışarak konuşmasını engellemek olduğunu düşünüyorum ifadelerini kullanıyor. CHP tarafından kendisine kumpas kurulduğunu ileri sürüyor. Bu arada Yılmaz'la birlikte tutuklanan avukat Cem Duman'ın kadın katili Ümitcan Uygun'un avukatı olduğu ortaya çıktı. Uygun, Esra Hankulu ve Aleyna Çakır'ı katletme suçlamasıyla yargılanan bir isimdi. MHP lideri Devlet Bahçeli'ye yakın isimler bir bir toplanıyor. Adeta cendere altında Bahçeli. Makine ve Kimya Endüstrisi'nin eski yönetim kurulu başkanı İsmet Sayhan gözaltına alındı. O da Bahçeli'ye çok yakın bir isim. Önceki üst düzey yönetici vasfıyla bütün ticari sırlarına hakim olduğu Makine Kimya'ya ve Milli Savunma Bakanlığı'na karşı dava açan İsmet Sayhan hakkında MKE tarafından baroya suç duyurusunda bulunuldu. İsmet Sayhan 2024 yılının Aralık ayında MKE Genel Kurulu kararıyla görevden alınmıştı. Onunla ilgili zaten o dava. 3 ay o görevde kaldı sadece. Şu sıralar savunma şirketi Aslan Grup'un avukatlığını yapıyor Profesör Doktor İsmet Sayhan. Ankara'da birçok suça bulaşmış mafya elebaşı Selahattin Yılmaz'la yakın ilişkisi var Sayhan'ın. Sayhan eski Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın kurucusu olduğu Medipol Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde de akademisyenlik yaptı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in de avukatı aynı zamanda. Türkiye'nin mafya düzenine teslim olduğu ortada. Kurtlukta kanun düşeni yemektir diye diye dolaşıyor herkes ortalıkta. Bu nedenle özellikle zengin kesim ortalıkta hiç gözükmek istemiyor. 2024 vergi rekortmenlerine bakalım şimdi. Gelir İdaresi Başkanlığı 2024 yılında en çok gelir vergisi ve kurumlar vergisi ödeyen isimleri ve şirketleri açıkladı.
İlk 200'e giren zenginlerden sadece 21'i isminin listede açıkça yazılmasını istedi. Dikkat çekmek istemeyen 79 kişi isimlerini gizlemeyi seçti. Mesela Sabancıların isimleri yoktu listede. 2024 yılında Türkiye'de gelir vergisi rekortmeni 2.8 milyar lirayla Baykar Makine'nin patronu Tayyip Erdoğan'ın küçük damadı Selçuk Bayraktar oldu. Baykar'ın diğer patronu Lütfü Haluk Bayraktar 2,5 milyar lirayla vergi rekortmenleri listesinde ikinci sırada yer aldı. Listede 3. 5. 6. 7. 8. ve 9. sıradakiler isimlerini gizledi. 4. sıra Koç Holding Şeref Başkanı Rahmi Koç'un 757 milyon lira vergi ödedi Rahmi Koç. 10. sırada iktidarın gözde müteahhitlerinden Rönesans Holding patronu Erman Ilıcak var. Kurumlar vergisinde ilk sırada 25 milyar liralık vergiyle Garanti Bankası bulunuyor. İkinci Ziraat Bankası, üçüncü Kuveyt Türk, dördüncü ise Türkiye Elektrik İletim Şirketi. Kurumlar bazında ilk 100 mükelleften 32'si de isimlerinin gizli kalmasını tercih etti. 2024'te hükümet 418 milyar liradan fazla vergi topladı vatandaştan. Gelelim vatandaşın haline. Türkiye'de 42 milyon kişinin kredi kartı borcu var. Bireysel borç yükü rekor seviyeye ulaştı. Türkiye Bankalar Birliği'nin verilerine göre toplam kredi hacmi 20 trilyon lirayı aştı. Borçlu vatandaş sayısı 42 milyon 400 binin üzerine çıktı. Kişi başına düşen ortalama borç bir yılda %39 arttı. 112 bin lirayı geçti ve 5 asgari ücreti geride bıraktı. AKP iktidarının uyguladığı ekonomi politikaları nedeniyle dar gelirli vatandaşlardan iktidara yakın zenginlere doğru inanılmaz bir gelir transferi söz konusu. Şu anda Türkiye'de yaşanan ekonomik çöküşü kriz olarak tanımlamak doğru değil. Bilinçli ve planlı şekilde halkın alım gücü düşürüldü. Vatandaş kredilere ve kredi kartlarına bağımlı hale getirildi. Bireysel borçlu sayısı sadece bir yılda 1.7 milyon kişi arttı. PTT'de 42 milyon vatandaş gibi borç batağında, bunu bahane eden AKP iktidarı PTT'nin servet değerindeki arazilerini satıyor. 4 şehirde toplam 11 arazi satışa çıkarıldı. AKP döneminde çöküşe geçti PTT. Şu anda 3 milyar lira borcu var. İstanbul, Ankara, Afyon ve Denizli'de bu borcu kapatmak için 1 milyar 800 milyon liralık arazi satışa çıktı. İhaleyle satışa sunulan arazilerin toplam büyüklüğü 290 bin metrekare, 40 futbol sahasından daha büyük. Habersen PTT'nin arazi satışıyla ilgili açıklama yaptı. PTT'nin son 6 yılda üst üste zarar ettiğini vurguluyorlar. Bu zararın 8 milyar lirayı aştığını belirtiyorlar.
PTT artık kendi ayakları üzerinde duramayan, kaynakları yağmalanan bir kuruluşa dönüştü diyor Habersen. PTT'nin bugün bu içler acısı halde olmasının en önemli sebebinin liyakatsiz ve siyasi kadrolaşma olduğunun da altı çiziliyor. Türkiye'yi yönetenlerin paraya olan zaafını anlatan bir haber var sırada. CHP Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuz Yılmaz, Erdoğan yönetiminin Irak-Türkiye ham petrol boru hattı üzerinden yürüttüğü ticarette usulsüzlükler tespit ettiklerini açıkladı. Bunun Tayyip Erdoğan'ı Yüce Divan'a götürecek bir skandal olduğunu belirtiyor. Yavuz Yılmaz 21 Mayıs 2014 ile 30 Eylül 2018 arasında AKP, 21 Mayıs 2014 ile 30 Eylül 2018 arasında AKP, Irak-Türkiye ham petrol boru hattından uluslararası anlaşmalara aykırı olarak taşıdığı ham petrol için Irak Bölgesel Kürt Yönetiminden 2 milyar 320 milyon dolar taşıma ücreti alıyor. Bu tutar önce AKP'nin Jersey adasında kurduğu Turkish Energy Company adlı şirkete transfer ediliyor. Şirketin adı TEK. Ardından 904 milyon doları Türkiye'ye BOTAŞ'a aktarılıyor bu paranın. Geriye kalan 1 milyar 416 milyon dolara ise ne olduğu bilinmiyor. Yavuz Yılmaz bu para adeta bir kara delik olan Jersey adasında buharlaşıyor diye konuşuyor. Güncel kurla buhar olan para 58 milyar lira. Bu kadar da değil. Uluslararası Tahkim Mahkemesi söz konusu ticaretle ilgili Türkiye'nin uluslararası anlaşmalara aykırı olarak fazladan 1 milyar 324 milyon dolar ham petrol taşıma ücreti aldığını tespit ediyor. Türkiye'nin bu tutardaki cezayı da Irak merkezi hükümetine ödemesine hükmediyor. CHP'li Yavuz Yılmaz iktidara gelir gelmez buharlaştırılan ve cezaya hükmedilen bu tutarları Cumhurbaşkanı ve ilgili parti yöneticilerinin mal varlıklarından tahsil edeceklerini söylüyor. Kayıp paraya ilişkin Uluslararası Tahkim Mahkemesi kararını, Irak Bölgesel Kürt Yönetimi resmi petrol raporlarını, BOTAŞ ve Sayıştay raporlarını da paylaşıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'na 17 Eylül 2017'de atanan Ali Erbaş görevindeki ikinci döneminin sonuna geldi. Erbaş'ın 8 yıllık başkanlık dönemi skandallarla dolu. Erbaş'ın başkanlığı döneminde Diyanet'e duyulan güven %2'ye kadar geriledi. Başkanlığa yönelik hemen her eleştiri karşısında sessiz kalan Erbaş, binlerce vatandaş ve çok sayıda gazeteci hakkında suç duyurularında da bulundu.
Erbaş 2 milyon hacı adayı hacca gitmek için sıra bekliyor diye açıklama yaptı fakat eşini ve akrabalarını defalarca kurasız hacca götürdü. S-Klase Mercedes arabasından şikayet edip korkumuzdan yeni araba alamıyoruz dedi ancak Audi A8'ler, VIP minibüsler aldığı ortaya çıktı. Kendisine bir adet VIP Mercedes minibüs, 2 adet Audi, başkan yardımcılarına 6 adet Passat, birim amirlerine de 10 adet Skoda Superb ve 1 adet TOGG aldı. Kendi emrindeki makam aracı sayısı şu anda 6. Damadının İsrail destekçisi bir firmanın bölge sorumlusu olduğunu ortaya koyan haberlerle ilgili tek kelime izahat yapamadı. Şartları tutarak Beykoz'u tercih eden, İstanbul Beykoz'u tercih eden 50 müftü varken Beykoz'a gerekli şartlara sahip olmayan damadının atanmasına onay verdi. Namaz kılan insan kötülük yapamaz dedi. Kurslarda ve tarikat yurtlarında yaşanan çocuk istismarı olaylarının üstünü örttü. 2015 yılında Yeni Şafak gazetesinde yazdığı yazıları Diyanet İşleri Başkanı olunca devlet bütçesinden kitap olarak bastırdı. Müslüman kamu hakkına riayet etmelidir dedi. Kayınbiraderini kendisine müşavir atayıp bir gün bile işe gitmeden emekli olmasını sağladı. Müslüman devlet malını gözü gibi korur dedi. 15 milyon liradan fazla kamu zararına yol açan Hadislerle İslam isimli eserdeki basım hatasını görmezden geldi. Diyanet personelinin en çok şikayet ettiği, Diyanet tarihinin en berbat başkanının Eylül ortasında koltuğundan kalkacağını da belirtelim. Gazze'nin işgal planı onaylandı. 1 milyon Filistinlinin güneye sürülmesi öngörülüyor. İsrail Savunma Bakanı Katz, Gazze'nin işgal planına onay verdi. 60 bin yedek asker göreve çağrıldı. Operasyona Gideon Savaş Arabaları 2 adı verildi. Planın ilk aşamasında Gazze kenti kuşatılacak ve işgal edilecek. Ardından merkezdeki mülteci kampları hedef alınacak. İşgal planlanan şekilde gerçekleşmezse yedek asker sayısı 130 bine çıkarılacak. Gazze şeridi 18 yıldır ağır bir abluka altında bulunuyordu. Şimdi çok daha büyük bir kıyımın fitili ateşlendi. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.